Yollar bitmek içindir. Düştüm, düştüm gerçek yollara. Kum vardı, çakıl vardı, taşlar, kayalar vardı. Fakat beni götüren azmim ufuklara kadardı. Yol milim milim, arşın arşın, fersah fersah. Ama yol hep adım adım. Dert mi? Adımlarım kırmızı mühürler vururmuş yollara. Dert mi? Adımlarımdan önce yüzüm kavuşurmuş toprakla. Ve dert mi? Nasılsa bitecek yolların bitmem bitmem narası. Bütün yollar bitmek için. Yol kızgın bir tava gibi gövdemi pişiren yol. Yol buzları bıçak gibi karşıma dikilen yol. Yol bazen susuz, bazen ıssız ve bazen saldırgan, arsız. Ama yol ve yollar bitmek için. Yola çıkmak iddiadır. Yola çıkmak yollara baş kaldırmadır. Yollar, yollara sevdalılara sevdalıdır ve kendinden korkmayanlara. Yollar mekanla kavgalılara sevdalıdır ve zamana meydan okuyanlara. Sen bil, sen bil, yollar biliyor. Yollar bitmek içindir. Düştüm, düştüm gerçek yollara. Kum vardı, çakıl vardı, taşlar, kayalar vardı. Azmim ufka kadardı. Yol, yol, beni Mevla'ya götür.